Şu ön tarafı boşaltalım bir. Nasip ablamız, Yağmur kızımız. Nasibe ablamıza ve Yağmur kardeşimize dünyadan ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediyor musunuz? Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, helali hoş olsun. Dünyadan ahirete tahallük eden haklarınızı helal ettiniz mi? Helali hoş olsun. Allah helal etsin. Nasıl bilirdiniz? Dünyadan ahirete tahallük eden haklarınızı helal ettiniz mi?
Allahu Ekber.